Evet, bugün bu görmüş olduğunuz cevşen bilekliklerini yapımını öğreteceğim. Bu şekilde mor ve siyah yaptım. Şöyle uçlarına da kendi boncuklarınızı yaptım. Şöyle zümrüt yeşili ve kırmızı da yaptım. Sarı kumu çok seviyorum. Fırınlanmış altın sarısı her rengimize çok yakıştı. Şimdi turkuaz ve beyaz kullanacağım. 11 numara kum boncuğum, 4 numarada turkuaz kristalim var. Şöyle naylonda beyaz ip kullanıyorum. Boncuk ipim, boncuk iğnem var. Hemen 6 tane kumu bağlayarak başlayacağız. Şöyle 6 tane kumu aldık ve aşağıya indirdik. Şu şekilde birazcık ip kalıyor. Düğümünüzü 3 kere düğüm atmak yeterli olacaktır. Sonunda sıkıştırın. Şimdi yapmamız gereken bir tane şöyle bir tane kumumuzdan geçiş yapmak. Geçtik. Hemen bir kristal, bir kum. Bir kristal, bir kum ve bir kristal. Şöyle. Kristalle başlıyorsunuz. Kristalle bitiyorsunuz. 3 kum, 2 kum, 3 kristalimiz var. Şu şekilde sıralayacaksınız. Şöyle hemen ipimizin çıktığı kumu ve bir sonraki kumumuzdan geçiş yapıyoruz. Evet, bu şekilde olduk. Şimdi kristalle başlıyoruz. Kum, kristal ve kum aldık. Şöyle kristalle başlayın, kumla bitirin. 2 kristalimiz, 2 tane de kumumuz var. Yapmamız gereken kristalden ipimizin çıktığı kumdan ve üstündeki kumdan geçiş yapacağız. Asıldık. Evet, bu şekilde 6 kere bu işlemi tekrar edeceğiz. Kristal, kum, kristal, kum.
Şöyle tekrar aldım. Kristalden, ipimin çıktığı kumdan ve üzerindeki kumdan. Tekrar ediyoruz. Kristal, kum, kristal, kum. Evet, böyle aldık. Geçiş noktamız yandaki kristal, ipin çıktığı ve üzerindeki kristal. Evet, bir kere daha yapıyoruz. Kristal, kum, kristal, kum aldık. Kristalden, şöyle kristalimizden şöyle iki tane de kumumuzdan geçtik. Yavaşça asıldık. Evet, bu şekilde şöyle bu şekilde olduktan sonra kristalden yukarı çıkıyoruz. Bir kum, bir kristal, bir kum. Şöyle bir kum, bir kristal, bir kum alarak şu kristalimizden aşağı iniyoruz. Şöyle indik. Tekrar geçerse bu kumdan, hangi kumunuzdan geçerse o yöne gidebilirsiniz. Şu şekilde geçtik. Kristalden, şöyle kristalden ve kumdan yukarıya çıkıyorsunuz. Evet, bu şekilde olduk.
Şöyle 4 kum alın. 2 tane, şöyle 2 tane kumumuzdan ipimizin tam tersine geçiyoruz. Ve şöyle olduk. Aparat takma yeri yapıyoruz şimdi. Bir tur daha geçelim. Boncuklarımızın içinden şöyle geçelim. Evet, şöyle geçtikten sonra şu şekilde ipimizi yürütüyoruz. Şöyle yürüterek şu yuvanızı da yapın. Aparat yerinizi iki tur dönün. Döndükten sonra şu şekilde buradan geçerek tam orta kristalimize gelip bir tane kumdan geçiş yapacaksınız. Şu ilk koyduğumuz ipi de kesebiliriz. Aparat yerimizde hazır ettikten sonra şöyle iki tane kumumuz var. Hemen bu iki kumumuzu 4 tane kum alarak 6 tane yapacağız. Şöyle. Ve 4 tane kum aldım. Şöyle aşağı indirdim. Şöyle aşağı indirdikten sonra iki tane kumumuz vardı. İki kumdan ve 4'ün bir tane kumunu alıyoruz. İpimizi asıldık. Şu şekilde elinizi çevirin. Çevirdik. Kristal kum. Kristal kum. Şöyle kristal kum, kristal kum alarak hemen kristalimizden ipimizin çıktığı ipten Ve üstündeki kumdan geçiş yapıyoruz. Evet, bu şekilde yaptık. Tekrar kristal, kum, kristal, kum. Şöyle aldık. Hemen kristalimizden, ipimizin çıktığı kumdan ve üzerindeki kumdan geçip asıldık. Tekrar ediyoruz. Kristal, kum, kristal, kum. Şöyle aldık. Tekrar kristalimizden, ipimizin çıktığı kumdan ve üzerindeki kumdan çıkıyoruz. Evet, bu şekilde olduktan sonra kristalden yukarı çıkıyoruz. Çıktık. Hemen bir kum, bir kristal, bir kum. Hemen bu üstündeki eksiğimizi tamamlıyoruz. Kristal, kum, kum, kristal, kum. Şöyle aldım. Hemen ipim şu kristalde. Hemen siz yanındaki kristalden aşağıya doğru iniş yapıyorsunuz. Şöyle asıldım. Çevirdim elimi. Hemen önümdeki kumdan geçtim. Şöyle kristalden ve kumdan yukarı çıkıyoruz. Evet, bu şekilde dönerek yapacağız. Şöyle ben birazcık yapmıştım. Hemen sizinle de birkaç tane yapacağız. Kristalden geçmişim. Burada hemen bir tane kumdan geçeceğim. Geçtim. Şöyle 4 tane kum alıyoruz.
Şöyle 4 tane kum aldım. Aşağı indirdim. Aşağı indirdim. 2 tane kumu ve bir tane 4 tane aldığım kumu geçtim. Çevirdim elime. Şöyle çevirin elinizi bu tarafa. Kristal, kum, kristal, kum. Şöyle aldım. Hemen kristalimden ve 2 tane kumumdan geçiş yapıyorum. Çektim. Tekrar kristal, kum, kristal, kum aldım. Şöyle aldıktan sonra kristalimden ve 2 tane kumumdan geçiş yapıyorum. Tekrar kristal, kum, kristal, kum. Şöyle tekrar aldım. Kristalden, şöyle kristalimden ipimin çıktığından geçtim. İpimin çıktığından veya üstteki boncuktan geçiş yapıyoruz. Evet, bu şekilde olduktan sonra hemen kristalden yukarıya. Burada ne yapıyorduk? Bir kum, bir kristal, bir kum yapacağız. Şöyle kum, kristal, kum alarak hemen karşıdaki kristalimizden şöyle ipimiz orada geçeceğiz. Asıldım. Şöyle hemen altındaki kumdan geçtim. Yavaş bir şekilde asıldım. Kristalden şöyle kumdan yukarıya çıkıyorum. Şöyle tam orta noktaya çıkıyorsunuz. İki kumlu. Tekrar edelim. Şöyle 4 tane kum alıp aşağı indiriyorsunuz.
Şöyle indirdikten sonra şöyle 3 tane kumda geçiş yapıyoruz. Şöyle çevirdik elimizi. Çevirdiğinizde hemen şöyle elinize dolayın ipinizi ve öyle bekleyin. Kristal, kum, kristal, kum alıyoruz. Şöyle aldım. Hemen kristalden ve 2 tane kumumdan çıkış yapıyorum. Tekrar kristal, kum, kristal, kum. Aldım kristalden ve 2 tane kumumdan geçiş yapıyorum. Tekrar ediyoruz. Kristal, kum, kristal, kum. Aldım. Kristalden ve 2 tane kumdan geçiş yapıyorum. Şöyle kristalden geçtim. Hemen buradaki eksiğimizi tamamlıyoruz. Kum, kristal ve kum alıyoruz. Şuradaki gibi. Kum, kristal ve kum aldıktan sonra hemen karşı kristalden aşağı doğru indik. Asıldık. Şöyle kumdan, şöyle hemen altındaki kumdan geçiyoruz. Ve kristal kumdan yukarıya çıkıyorum. Bir bilekliğe bir dizi kristal gidiyor yaklaşık. Bir dizi de kum gidiyor.
Hemen 4 tane kumu aldım. Aşağı indirdim. 3 tane kumumdan, şöyle 3 tane kumumdan geçtikten sonra elinizi bu şekilde çevireceksiniz. Sizden tarafa. Hemen tekrar alıyoruz. Kristal, kum, kristal, kum alıyorsunuz. Aldım. Hemen kristalden ve 2 tane kumumdan geçtim. Kristal, kum, kristal, kum aldım. Kristalden ve 2 kumdan. Kristal, kum, kristal, kum aldım. Tekrar kristalden ve 2 kumdan geçip şöyle yavaşça asılalım. Şöyle olduktan sonra hemen kristalimizden yukarı çıkacağız. Bir kum, bir kristal, bir kum aldıktan sonra hemen şöyle kristalimizden iniyoruz. Şu kumdan, alttaki hemen önümüzdeki kumdan geçip şöyle kristalden ve kumdan çıkıyoruz. Evet, bu şekilde olduk. Hemen buradaki gibi aparat takma yeri yapacağız. Hemen 4 tane kumumuzu alıp 4 tane kumu alıp aşağı doğru indiriyoruz. İndirdik. Hemen 3 tane kumumdan geçtim.
Şöyle geçtikten sonra şöyle boncuklarımızdan boş şekilde geçelim. Şöyle ikisinden de geçelim. Şöyle boş şekilde içlerinden tur atıyoruz. Bir tur attıktan sonra bu şekilde geçelim. İpimizden çıkarak şöyle araya düğüm atalım. Şöyle bir tane geçelim. Tekrar düğüm atalım. Bu şekilde şöyle bir tane geçelim. Tekrar düğüm atalım. Her boncuğun arasına düğüm atıyorum. Şu şekilde boş şekilde aşağı indikten sonra da biraz gezdirebilirsiniz isterseniz. Ama düğüm attığım için hemen bu şekilde makas yardımıyla dibinden kesiyorum. Hemen aparatları takımını da öğreteyim. Şöyle halkaları açıyoruz. Halkamı açtım. Papağanı taktıktan sonra hemen şu şekilde göstereyim diye. Şöyle iki ucunu pense yardımıyla kıstırıyorsunuz. Şöyle birazcık açık olduysa da hemen düzeltelim. Şu şekilde. Evet, bu şekilde birleştirdik. Tekrar halkamızı aldık.
Şöyle halkamı açtıktan sonra şu kadar zincirim var. Hemen onu da öbür tarafından geçirip hemen iki pensemin ucunu geçmezse de şöyle tırnağınız yardımıyla bu şekilde yapacaksınız. Şöyle top şeklinde olan çivilerim var. Şu şekilde satılan. Hemen bir tane kristalimi alıyorum. Şöyle kesicim var. Şu kadar kesmeniz yeterli olacaktır. Kesici yardımıyla kesiyorum. Şöyle kıvırma aletim var. Hemen şöyle getirdikten sonra hemen şuradan geçirip burayı da pense yardımımızla şu şekilde geçirdik. Bu şekilde süs yapabilirsiniz. Ucuna da turkuazım da çok güzel oldu. Bembeyaz. Bütün renklerim çok güzel bence. Çok güzel model. Yapın isterim. Tercih edin. Satışları da çok güzel olacaktır. Şöyle her renk çok güzel. Hepsi birbirinden güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.